Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Yanımda Şahin var. Şahin, bugün ne yapacağız söyle. Ne kadar minyon yapabilirsek yapacağız. Şimdi minyonlar. Şunun yerine tamam. Başla. Bak sen dev falan koy. Ben minyon sürüsü. İki kulemizi alacağız bak, tamam mı?
Ben ne koyacağım?
Dev falan koyacağım. Deve benzer bir şeyler falan koy. Dev iskelet, dev, Pekka.
Dur dur. Bu savaş olsun. Çünkü ben eşyaları almadım.
Sen şunu şey yap.
Eşyaları almadım. Dalalım bak birbirimize.
Tamam.
Ben çalışıyorum bak.
Tamam. Sanki beni öldürmek. Sor. Arkadaşlar sor A şey yapacağız. Arkadaşlar bilerekten yeniliyorum yani. Bilerekten yeniliyorum yani. Fazla bir şey yok bunda. Kolay da. Yani bir şeyler yapmıyorum. Normal savaş yapalım diye.
Bu şart.
Oynamıyor ki ben zaten bildiğin.
Yok ne kadar çok
Bebek diyor ya. Bebek ne ya? Bebek. Ne kadar bebek çıkardı. Hadi hadi. Mal.
Ne?
Eşyaları aldın mı sen? Ya yemin ediyorum mal ya. Arkadaşlar beyninde sorun var bunun ya. Yanlış üretmiş üretenler.
Dev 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 neredesin?
Pekka dev iskelet.
Dur.
Göndersene.
Yaptın mı?
Hı hı.
Dev iskeleti koydun mu?
Ben neyin yerine koyayım ben onu?
Mal bir şeyin yerine koy, aynı şeyi yaparsın tekrar.
Pekka ile şeyin yerine Pekka ile devi koydum. Yetmiyor mu?
Yetmiyor. İskelet şey, dev iskeleti koy.
Dev iskelet mi?
Evet.
Dev iskelet. Dev iskelet nerede?
İskelet ordusu var mı?
İskelet ordusu.
Onu da koy.
Bana Efe düzen.
Boş ver. Boş ver.
Bana dev iskelet aldım sadece.
Ben de düzenimi bozdum. Allah Allah. Ben bir şey diyor mu? Dur bir benle. İki kulemizi alacağız yine. Aynen. Ona dokunma. Ben sana dev iskelet at dedim mi? He?
Ben kaleye alacaktım ben sadece.
Tamam, ben aldım birini.
Ne yapıyorsun sen? Bende işim var. Kırmasana onu.
Oğlum benim kulemi aldıktan sonra buna saldıracak o yüzden.
Öldürecek bu da. Tamam 450 canım bıraktı ama roketi ben bıraktım.
<laughs> Ona saldırmayacak.
Ne?
Ok at.
Okum yok ki.
<laughs> Mal.
Cadıyı atıyorum.
Oha, cadıya atma.
Ben neyim kaldı? Pekkan var, bir de dev iskeletim var, balonum var.
Dev iskelet at. Sanki ben bilmiyorum. Dev koy, dev koy.
Ne?
Ha?
Devim yoktu.
Fark etmez. Başka bir şey koy, başka bir şey koy, ölecek onlar. Mal! Cadı niye koyuyorsun?
Ne koyayım?
Sen gerizekalı mısın?
Lan başka bir şey koyacaktım. Büyücüyü de zaten ölecek onlar. Devim yoktu.
Harbi malsın sen ya.
Devim yoktu devim.
Lan havada bir şey yapamayan birisini bulamıyor mu?
Lan havada hiçbir şey yapamayan bir şey yok. Aa, X-ray var değil mi?
Var. O da ateş ediyor havaya.
Hayır.
Hadi dev koy. Mal yenileceksin şimdi. Şu kulemi alsana. Ya harbi malsın ya. Oraya bir şey at. Havaya vuramayan bir şey.
Ben hiçbir şeyim kalmadı ki. Oha kapıcı.
Oku bu yüzden kullan diyorum işte. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonu bu kadardı. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.